Ben Fatma Erdoğan, iki bin yirmi Çankırı Karatekin Üniversitesi Sivil Savunma İtfaiyecilik mezunuyum. Ee, üç arkadaş birlikte okuduk, birlikte o sıralarda mücadele ettik, parkurlarda gerekse beraber <laughs> diz dize emek verdik. E, stajımızı da üçümüz burada birlikte yaptık. Şu anda Çankırı Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'nde görev yapmaktayız. Üç arkadaş, üç kardeş işe başladık. Öğrencilik yıllarımızda da beraberdik. Şu an meslektaşız. Çankırı halkına gerekli e, ö, hizmeti verebilmek için, canı ve malını korumak için görevimizin başındayız.
Ben Şerife Nur Atıcı, Sivil Savunma İtfaiye Bölümü mezunuyum. Üçümüz e, aynı dönemin mezunuyuz. Aynı dönemde staj arkadaşlığı yaptık. E, bu meslek her şeyden önce ekip ruhu isteyen bir meslek. Yangınlara, kazalara, hayvan kurtarmalara e, ekiple beraber gittiğimiz için bu meslekte birbirini tanımak, birbirinin e, yetilerini, birbirinin huylarını bilmek çok çok büyük bir avantaj her şeyden önce bizim için. Hiçbir meslekte kadın erkek ayrımı tabii ki de olmaz ama gelen ihbarlar kadın ya da erkek olsun, özellikle kadınlar bizim sesimizi duyduğu zaman hem cinsleri olduğumuz için e, karşıdaki sakinliği, karşıdaki güveni onların ses tonlarından anlayabiliyoruz. Onların bize olan e, güvenini hissettiğimiz zaman bize bu çok büyük bir enerji ve motivasyon katıyor.
İsmim Gözde Tabanlı. İtfaiyecilik mesleği benim için ihtiyaçlarımı karşılayan bir meslek oldu. Çünkü kendi istediğim bir meslekti. Bu mesleği e, yapmam konusunda da kendimi çok motive ettim. Üçümüzün e, beraber gittiği e, asansörde düşme vakası olmuştu. Bu bizi çok etkilemişti açıkçası. Oradaki insanı hani yatarak öyle o şekilde gördüğümüzde bizi derinden etkilemişti. Kendimizi onun yerine koyduk ve o şekilde müdahale ettik. İnsanların yaşamına dokunmak ve onlara her türlü konuda yardımcı olmak bizi de iyileştiriyor.
Öncelikle itfaiyecilik mesleğine beni özendiren e, kendi akrabamızdan AFAD'da görevli bir abim vardı. K dokuz arama kurtarma köpeklerinin eğiticisiydi. Ben çok ondan etkilenerek aslında bu mesleği seçmiştim. E, itfaiye zaten başlı başına büyülü bir meslek. İnsanın hayatına birebir dokunduğumuz bir meslek çünkü. E, gittiğimiz vakalarda şununla karşılaşmaktan çok korkarım. Tanıdık biri var mı? Orada benim annem olabilir, babam olabilir, arkadaşım olabilir, yolda her gün gördüğüm birisi olabilir. Bu işte yüreğimiz yana yana gideriz aslında biz her vakaya. Gittiğimizde empati duygumuz çok gelişmiş olması lazım.
Çünkü oradaki yatan vatandaşın canı çok fazla yanıyor. Yakınını sakinleştirmek zorundasın. Olay esnasında ne bileyim hakaret vesaire hepsi olabiliyor. Ama o duyguyu bir kenara bırakıp sadece onu oradan kurtarmak istiyoruz. Tek amacımız ona yardım edebilmek, iyi olsun. Vakadan döndüğümüzde bile şu oluyor: İyi mi? Nasıl? Kurtuldu mu? Yaşıyor mu? Ya bunu her giden itfaiyeci muhakkak yaşıyordur. Erkek olarak, kadın olarak. Bunun maneviyatı çok yüksek bir duygu zaten. Her şeyi ilk başta Allah rızası için yapıyorsun. Çok başka bir duygu. Meslektaşlarım için şunu söyleyebilirim, özellikle kadınlar için. Kadınların parmağının dokunduğu her meslek güzelleşir kesinlikle, öyle düşünüyorum. Ee, nasıl ki kadın polislerimizin, e, kadın askerlerimizin olduğu gibi kadın itfaiyecilerin de çok yaygın olması gerekiyor. Yapımız, fıtratımız gereği daha anlayışlı, daha empati duygusu yüksek insanlarız. Ee, o yüzden kadın itfaiyecilerimiz çok daha fazla çoğalmalı. Ee, biz Çankırı Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak çok güzel bir yere geldik. Umarım çok daha güzel yerlerde oluruz. Ee, arkamızda çok daha güzel kardeşlerimiz gelir. Biz hepsini bekliyoruz. Buradayız, hizmetinizdeyiz.